Bizi çok mutlu etti. Biliyorsunuz, ses gelmiyor mu? Şimdi geliyor. Katılımın diyorum bu kadar yoğun olması bizleri çok mutlu etti. Bizim Tarım Bakanlığı olarak çok geniş bir görev ağımız var. Hemen hemen tohumun veya da gıdanın başlangıcından son tüketimine kadar olan bütün mertebelerde bizler görevliyiz. Bakanlığımızın bize vermiş olduğu politikalar ve görevler nezdinde bu görevimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Ama bu görevlerin en önemlisi eğitim. Çünkü biliyorsunuz ki bitkisel üretim ve hayvansal üretim bizde genelde her aile tarafından yapılan ama hava ve iklim koşulları uygun düşerse ürün alınan, şayet iklim müsait olmadığı durumlar hasıl olursa ürün alınamayan bir döngü içerisinde gidiyoruz. Hani o yüzden özellikle zirai mücadele, özellikle işte budama, bahçe bakımı ve bunlar gibi noktalarda bazen çok şey biliyoruz ama aslında hiçbir şey bilmiyoruz. O yüzden eğitimler inanın çok çok önemli. Biz bu küçük çaplı eğitimlerimizi köylerde yapıyoruz, defaten yapıyoruz. Özellikle küçük çiftçi toplantıları şeklinde yapıyoruz. Ama böyle ara ara da halk eğitim muhtesinde yapıyoruz. Arıcılık kursumuza katılanlar vardır işlerimizde. Tabii arıcılık kurslarımıza katılıyoruz. İşte bunu bağ, budama ve aşılama şeklinde ara ara yapıyoruz. Bu sene farklı olarak bir de zirai mücadele yapacağız. Nisan ayı belki Mayıs ayı itibariyle bitkisel hastalık ve zararlar konusunda da bu eğitimlerimizi yapacağız. Böyle katılımlar olursa, böyle talepler olursa biz bunları çok çok daha fazla yaparız. Ben katılımların için teşekkür ediyorum. Sizleri burada görmüşken bir merhaba demek istedim. Bir de çok değişik kategorilerden kişilerin olması bizleri daha da mutlu etti. Özellikle belirtmek istiyorum. Buraya gelmişken bana bir sorusu olan varsa ben sorularım yoksa ayrılmayı düşünüyorum. Buyurun Ahmet Bey.
Merhaba Çetin Bey.
Merhaba.
Önce sizi tebrik ederim böyle bir çalışma yaptığınız için. Mesela ben bunu arkadaşlar tesadüfen duydum.
Evet.
Bu ilanlar, duyurular biraz az kalmış gibi. Bundan sonra biz katılan kursiyerlere ve daha önceki kursiyerlere mesaj yoluyla falan bilgilendirme olabilir mi? Bundan sonraki şeyler
Biz zaten bunu bakın o konuda doğru. Demin dedim biz bu eğitimleri yapıyoruz. Ama biz sosyal medyayı çok kullanmıyorduk. Artık zaman biraz sosyal medya tarafına yöneldi. O yüzden bundan sonraki çalışmalarımızda biraz sosyal medya yönüyle hareket ederek yaptık ki bu katılım da birazcık da oradan kaynaklandı. Bununla ilgili artık farklı enstrümanları kullanacağız. Yani Belki basın yoluyla olur, belki SMS ile ilgili olur. Bunların hepsini değerlendirebiliriz. Sizlerin zaten telefonlarını bize SMS olarak çiftçi listemize alalım.
Evet, aldık abi.
Mesajlarımıza da iletelim.
Aldık, evet. Aldık.
Bizim şimdi ÇKS'ye kayıtlı olan ve Büyükbaş Hayvancılık Sistemi'ne kayıtlı olan üreticilerimizin kayıtlı olduğu bir SMS sistemi var. Özellikle bitki üretiminde olan bu çiftçilerimiz, üreticilerimize küçük duyurularımızı atıyoruz biz. Hani bunun yanında bayram mesajları da atıyoruz, bir sürü mesajlar da SMS yoluyla atıyoruz. Bu ağımızı ne kadar genişletirsek bizim için değil, bunları da duyurmuş oluruz. Biz bu dikkate alacağız bunu Ahmet Bey.